Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok beklenen Temu alışverişimizi açıyoruz. Arkadaşlar, paket içinden paket çıktı. Bir tek bu Apple Watch kordonu şey olmamış, sabitlenmemiş. Yani içine konulmuş. Şimdi bunu açıyoruz. Arkadaşlar, ben telefon kılıfı sipariş etmiştim. Aşırı iyi. Şimdi bunu size takıp göstereceğim. Arkadaşlar, şu şekilde ben çok beğendim. Arkadaşlar, stanlı alt koruyucu şeyi. Şu an telefon standını dayıyorum da, evet, şu şekilde. Bunu takalım şu şekilde. Şöyle şu şekilde. Hayalimdekinden rengi daha güzel çıktı. Arkadaşlar, ben Hello Kitty peluş sipariş etmiştim. Anahtarlık. Onun kanatları gelmiş. Neyse. Neyse, kalsın böyle. Apple Watch için bunu açalım. Arkadaşlar, şimdi bu şekilde bunu Apple Watch'ıma bunu takmaya aşırı üşeniyorum. O yüzden takmayacağım. Arkadaşlar, Hello Kitty beklediğimden daha büyük çıktı ama hiç sorun değil. Bu arkadaşlar şu şekilde kapı kolu tutucusu. Hemen bunu takıp gösteriyorum. Arkadaşlar, bu arada bu şey annem <laughs> kapıma bir şey astığı için de şu şekilde arkadaşlar, çok güzel. Hatta burası gözükmesin diye şöyle bir şey silikonla geldi. Aşırı süngerimsi bu arada, aşırı iyi yani. Arkadaşlar, ben şöyle bir Hello Kitty squishy almıştım. Sizlerle birlikte bunu açalım. Arkadaşlar, bu arada sıkımı yani aşırı derece güzel. Hayatımdaki aldığım en güzel squishy diyebilirim. Şimdi bunu bundan çıkartalım. Arkadaşlar, hayatımdaki aldığım en güzel squishy. Bunun içine fazla hava koymuşlar. Bundan dolayı bu kadar yumuşak ama çok güzel. Aa! Arkadaşlar, ben numarasız gözlük almıştım. Şimdi bunu açalım. Arkadaşlar, şimdi takalım, inşallah yakışır. Çok büyük. <laughs> Güzel oldu. Numarasız olduğu için güzel görüyorum ama çok büyük yani bana arkadaşlar. Yani ayı gibi camı var. Ama çok güzel. Arkadaşlar, ben şöyle bir masa saati almıştım. Bu arada süremiz yetmeyecek. O yüzden part 2'ye gelin. Zaten son birkaç ürün kaldı.